Şimdi size bir video göstereceğim ve bu videonun ne ile alakalı olduğunu soracağım. Bu videoyu ben kendim hazırladım. Datastream denilen benim gibi araştırmacıların ve akademisyenlerin kullandığı bir veri tabanından çektiğim veriyle oluşturduğum bir video bu. Videoyu bir izleyelim. Ondan sonra da benim sorularıma ve yorumlarıma geçelim isterseniz. Videoyu izlediniz. Sizce neyle alakalıydı bu olay? Hafızanızı tazeleyeyim. Çok kısa bir süre içerisinde yirmi beş katına çıkmış olan bir grafikti bu. İstiyorsanız hafızayı tazelemek için yine bir kez daha videoyu izleyelim. Siz de buna alıcı gözüyle bakın. Nereden başlamış, nasıl hareket etmiş, nereye gitmiş? Ondan sonra da yorumlara geçelim. İzlediniz. Şöyle bir ipucu vereyim. Eğer bunun ne olduğunu düşünüyorsanız hala. Bu bir ülkenin borsa endeksi. Evet, yanlış duymadınız. Bu koca bir ülkenin borsa endeksi. Ne yani Özgür Hocam? Bu kadar kısa sürede, bu kadar kısa sürede yirmi beş katına çıkmış olan bir borsa endeksi mi var? Evet arkadaşlar, var. O da hangi ülkenin borsa endeksi biliyor musunuz? Yanlış görmüyorsunuz. Venezuela borsası. Bu gördüğünüz şey Mart iki bin on dokuz ile Nisan iki bin yirmi arasında, yani sadece on üç aylık bir dönemdeki borsa endeksi, yani Venezuela'nın borsa endeksi. Gördüğünüz gibi on üç ay içerisinde Venezuela borsası tam tamına yirmi beş katına çıkmış. Mükemmel bir performans bu. Büyük ihtimalle Venezuelalılar yirmi beş katına çıkan borsaları için çok olumlu düşünüyor olmalılar. Hatta Venezuelalılardan on üç ay kadar önce bu borsaya parasını yatıran kişiler paralarını tam yirmi beş katına çıkarmış olmalılar. Büyük ihtimalle Venezuelalılar Cihan İmparatorluğu kurduklarını düşünüyor olmalılar. Ama bu işte bir gariplik yok mu? Hani Venezuela ekonomisi çok kötüydü? Hani Venezuela'da hiçbir ürün kalmamıştı? Hani Venezuela'nın süpermarketleri boştu? Hani bir paket çikolata alabilmek için bidon bidon benzin veriyordu bu Venezuelalılar? Hani Venezuela'da tuvalet kağıdı bile kalmamıştı? Nasıl oluyor da Venezuela Cihan İmparatorluğu kuruyor? Bu işte bir gariplik var gibi değil mi?
Evet, yanılmadınız. Bu işte bir gariplik var. Şimdi o garipliği biraz daha iyi anlamak için gelin size bambaşka bir grafik göstereyim. O grafiği de bir inceleyelim ve yine size o grafiğin ne olduğunu sorayım. Buyurun videoyu inceleyelim. Bu grafiğin videosunu da seyrettiniz. Sizce bu neyin grafiğiydi? Bakın az önceki grafik yirmi beş katına çıkarken burada gösterdiğim şey dörtte birine iniyordu. Sizce bu neyin grafiğiydi? Arkadaşlar sizi şaşırtacağım ama videonun başında gösterdiğim grafikle, yani yirmi beş katına çıkan şeyle bu az önce gösterdiğim aynı şey. Bu da Venezuela borsasının grafiği. Tek fark dolar cinsinden Venezuela borsasının grafiği. İşte burada gördüğünüz gibi yine aynı dönemde on üç aylık dönemde Venezuela borsasının dolar cinsinden nereden nereye geldiğini gösteriyor. İlginç değil mi? Venezuela borsası Bolivar cinsinden yirmi beş katına çıkarken dolar cinsinden dörtte birine iniyor. Ki bunlar kontrollü rakamlar, onu da unutmayın. Ona rağmen böylesine bir fark söz konusu. Peki Özgür Hocam, burada niye dolar cinsinden baktık ki? Yani dolar cinsinden mi bakmak doğrusudur? Hayır, burada doğrusu diye bir şey yok. Burada gerçekten en doğrusunu görmek istiyorsanız borsaya yatırım yapan bir insanın alım gücü cinsinden borsaya bakması lazım. Yani bu Venezuelalı arkadaşımız tam on üç ay önce Venezuela borsasına parasını yatırdı. Tamam, yirmi beş katına çıktı. Peki on üç ay sonra parası yirmi beş katına çıksa bile o parayla on üç ay önce alabildiği şeyleri alabiliyor mu? on üç ay önce içtiği mercimek çorbasından içebiliyor mu? on üç ay önce alabildiği bir çift ayakkabıdan alabiliyor mu? Yani bir başka deyişle alım gücüne oranla bakmamız gerekiyor bu yatırımlara. Bu özellikle gelişmekte olan ülkeler için, enflasyonu problemli olan ülkeler için, para biriminin değerini bir türlü koruyamayan ülkeler için geçerli bir şey. O zaman peki ne yapmamız lazım? Yani Türk borsasına da böyle bakabilir miyiz? İstediğiniz borsaya böyle bakabilirsiniz. İstediğiniz borsaya dediğim gibi.
Peki yine de niye dolar cinsinden baktık? Dediğim gibi dolar cinsinden bakmak illa en doğrusu demek değildir. Ama alım gücü anlamında biraz daha size doğru bir resim gösterir. Peki neden dolarla? Efendim çünkü dolar rezerv para birimi de o yüzden. Çünkü bütün gelişmekte olan ülkeler Venezuela'da, Arjantin'de, Güney Afrika'da, Hindistan'da, Pakistan'da, Endonezya'da, Malezya'da, Türkiye'de birçok ürünü dolar cinsinden alıyor. İstese de böyle alıyor, istemese de böyle alıyor. Pamuk dolarla, enerji dolarla, petrol dolarla, ayakkabı kauçuğu dolarla, çelik dolarla, demir dolarla, cam dolarla. Yani hemen hemen tüm ham maddeler dolarla satılıyor. İşte ondan ötürüdür ki, tabii bunun da nedeni doların rezerv para birimi olması. Ondan ötürüdür ki borsalara da dolar cinsinden bakmanız size bir tık daha doğru resim gösterir. Ama en doğru resmi görmek istiyorsanız ben bu borsaya para yatırdım ama yatırdığım paranın alım gücü ne oldu diye sormalısınız. Örneğin Türkiye için apayrı bir video hazırlarım bir gün. Orada detaylı olarak Türk borsasını da inceleriz ama şöyle bir hızlıca hafızamı kontrol ettiğim zaman Mayıs iki bin on üç tarihinde BİST yüz sanırım doksan bin seviyesindeydi. Şu anda hangi seviyede? doksan dokuz bin seviyesinde. Yani geçen yedi yıl içerisinde iki bin yirmi Mayıs'ından iki bin on üç Mayıs'ına şöyle bir baktığımız zaman, yani iki bin on üç Mayıs'ından iki bin yirmi Mayıs'ına baktığımız zaman yüzde on artmış borsa. doksan binden doksan dokuz bine gelmiş. İyidir, kötüdür, oraya girmeyelim. Ama şuna bakalım. iki bin on üçün Mayıs ayında sizin sokaktaki esnaf lokantasından borsaya yatırdığınız parayla kaç tas mercimek çorbası içebiliyordunuz? Kaç çift ayakkabı alabiliyordunuz? Kaç tane ilkokul çocuğunun kullanabileceği kurşun kalem alıyordunuz? Ondan sonra o paranızı yatırdınız doksan bin endeksten. Şimdi doksan dokuz bine çıktı. O yüzde on artan parayla kaç çift ayakkabı alabiliyorsunuz? Kaç tas mercimek çorbası içebiliyorsunuz? Kaç tane ilkokul çocuğunun kullanabileceği kurşun kalem alabiliyorsunuz? Yani alım gücü bakımından borsa nereden nereye geldi? Sadece T L bakımından değil. Yani alım gücü bakımından Venezuela borsası nereden nereye geldi? Sadece Bolivar cinsinden değil. İşte borsalara böyle, sadece borsalara değil bu arada. Herhangi bir yatırıma da alım gücü cinsinden bakılmalı. Efendim ben bir ev aldım. Evet.
O ev yaklaşık yüzde otuz arttı fiyatı. Tamam, çok güzel. Bu demek midir ki bu ev iyi bir yatırım? Hayır, o demek değildir. Evet, aynı dönemde o ev yüzde otuz artmış olabilir. Kira falan da dahil olsun. Ama ve lakin o dönemde gıda ne kadar arttı? O dönemde kıyafet fiyatları ne kadar arttı? O dönemde enerji, benzin, gaz ne kadar arttı? O dönemde doğalgaz faturaları ne kadar arttı? Dünyanın neresinde olursanız olun, hangi ülkenin vatandaşı olursanız olun, herhangi bir yatırım yaparken o yatırımın o ülkenin para birimi cinsinden nereden nereye geldiğinden öte, o yatırımın alım gücü bakımından nereden nereye geldiği önemli. Videoyu bitirirken bir kez daha tekrar edeyim. Lütfen unutmayın, yatırımlarınıza her zaman alım gücü cinsinden bakın. Hele hele bir gelişmekte olan ülkede vatandaşıysanız, hele hele vatandaşı olduğunuz ülkede enflasyon problemi varsa, hele hele bulunduğunuz ülkenin para birimi rezerv para birimine göre bir parça değersizse, işte o zaman bu dediklerimi lütfen dinleyin ve analizlerinizi ona göre yapın. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.